Mesela ben, eee, neredeyse ileri Java bilmiyorum ama Java'nın yani, hani, şey gibi düşünebilirsin bunu, C seviyesinde İngilizce bilmiyorum ama B'lerde de yüzüyorum. Ya, az azımsanacak bir şey değil bu.
Hı hı. Hı hı.
Temel bir otomasyon nasıl yapılır, bir masaüstü uygulama nasıl yapılır falan bunları gördüm.
Hı hı.
Ne işime yaradı? Hiçbir işime yaramadı.
Evet.
Çünkü ben programcıyım diye beni almıyorlar. Şirketimin teknik müdürüyle konuştuğumda bilgisayar mühendisi iş bulamıyorken size sıra gele gelmiyor dedi. E, bana iş yoksa ben niye okuyorum?
Bizim zamanımızda bilgisayar sektörü çok iyiydi. Yani aman aman mükemmel bir şeydi.
Evet. Oğlum ne kadar sene geçti? Üç sene geçti ya.
Üç sene gerçekten, eee, orada o senede ne olduysa hep de bizi buluyor.
<chuckles> Eee, yemin ederim.
Gerçekten biz işsiz kaldık gibi.
Evet, evet.
<laughs> Yani ben
<chuckles> Yani üç sene öncesinde çok iyi para kazanıyordu.
Gerçekten çok rahat, evet.
Çok iyi bir sektördü. Şimdi küçülmeye gitmiş hanımefendiler, beyefendiler.
Evet. Beyefendiler, sayın mezunlar lütfen kapıyı açar mısınız?
<chuckles>
Yani gerçekten şey ağlanacak hâlimize gülüyoruz. Yani ben bu sene mezun olacağım.
Evet.
Sınavdan sınava koşuyorum gerçekten.
Ben oldum. <chuckles>
Yani bir insan nasıl sınavdan sınava koşabilir ki? Ne yapacağımı bilmiyorum. ALES'e gireyim diyorum, D G S'ye gireyim diyorum, öğretmenliğe gireyim diyorum, D K P S S'ye girerim diyorum.
O! O!
Çünkü hepsi hemen hemen Türkçe matematik temelinde olduğu için. Deneyeyim şansımı hangisi gelirse diyorum. Böyle bir hayat Evet, böyle bir kariyer planlaması mı olur gerçekten?
Tüm tuşlara basıyorsun. Kanka şey, bölüm sonu canavarı. <chuckles> Tüm tuşlara bas.
Aynen. Bu bir şey söyleyeyim mi? Bölüm sonucu <unintelligible> gerçekten benim için yazılmış olabilir.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Sağlık sektörü için gerçekten istemeyen için yapılacak bir meslek değil, meslek alanı değil.
Hı hı. Hı.
Eee, yapmak istemeyen yaptığında görüyoruz zaten olanları, son zamanlarda çıkanları falan.
Evet, evet. Hı hı.
Ama diğer alanlar da yapmak isteyenlerin yapması gereken bir alan. Herkes yazılımcı olamayabilir. Mesela ben son zamanlarda yazılımdan soğuduğumu hissediyorum.
Ama soğuttular kanka.
Kanka bunun dışında da gerçekten de şey hissediyorum, bana göre değilmişi düşünüyorum gerçekten.
Hıı.
Hani yazılım sektöründe yazılımcı olmak bana göre değilmiş.
Hı hı.
Gerçekten asosyal olman gereken bir alan burası.
Evet ya, bunu ben de düşündüm biliyor musun?
Evet, evet, yazılım ofisinde uyuyakalıyordum. O kadar sessiz ki sadece mouse click'i ve klavye sesi yani başka hiçbir şey yok. Adamlar konuşmuyor ya.
Çok gerici, kesin kalbim kırılacak.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Uyuyakalıyorum falan böyle deli dehşet bir şeydi. O o alanın o yüzden bana göre olmadığını fark ettim. Bir de sürekli bilgisayar başında olamayacak insanlar için hiç uygun bir meslek değil.
Evet.
Ha, ben üniversiteye ilk başladığımda çok meraklıydım. Yani gecenin üçünde uykumdan kalkıp sorunu çözdüğümü biliyorum.
<chuckles>
Hani çok eğlenceliydi o zaman ama sanırım bir göreve hâline binince gerçekten o şeyi isteyip istemediğine karar veriyorsun ve görev bilincinde yapılabilecek bir meslek değilmiş benim için.
Hı hı.
Ama mesela şimdi daha çok yönetim alanında ilerlemeyi düşünüyorum. Daha çok insanlar arasında olup bir şeyi yönetmek, bir departmanı yönetmek olabilir, bir liderlik, lead'lik olabilir falan.
Hı hı.
Bu alanda daha çok varım diye düşünüyorum ama ne var ki bak yine bir handikapa giriyoruz. Herhangi bir departmanda lead'lik kazanabilmek için o alanda uzmanlaşman lazım.
Evet.
Yani teknik bir altyapıya erişmen gerekiyor. Hiç kimse otomatik olarak lead olmuyor ki ben bunu savunuyorum. Okay, burada bir sorun yok ama kimse bana tecrübe vermiyor. Orada bir sorunumuz var.
<chuckles> Orası genel bir sorun yani.
Evet. Ben, eee, öğretmen olacağımı düşünmüyordum. Pazartesi günü ilk defa ders anlattım. O çocuklarla etkileşime girmek, bir şeyi anlatmak, anlatabildiğini onlara hissettirmek, anladıklarını görmen bana çok güzel bir his uyandırdı içimde.
Evet, evet.
Böyle, ben zaten bir şeyi öğrendiğimde anlatmayı çok seviyorum. Ben bir şeyi anlatmayı da seviyorum insanlara.
Evet.
Sadece bir tık hızlı konuşuyorum ama onu da hızımı azaltmaya çalışıyorum. Eee, onun haricinde çok güzel yani acaba şey dedim ya, öğretmen olabilir miyim acaba ben dedim. Mesela bana o, o hissi uyandırdı. Evet.
Gerçekten mi?
Oradaki çocuklar da on iki on üç yaşında çocuklar. Kardeşim gibi gördüm. Hani şu an yaş skalası daha az ama her geçen gün o yaş skalası artıyor ve yaşlandıkça şey oluyorsun ya.
Hımm.
Örneğin ben yirmi iki yaşına geldiğimde yeni bir altıncı sınıf öğrencisi gelecek ya. Onlar da zaten yine on üç yaşında ama ben hep bir yıl daha da kaymış olacağım. Bu şekilde aradaki yaş skalası artmış olacak.
O zaman da çocuğun gibi düşüneceksin.
Babam da aynısını söyledi arabayla gelirken.
Evet. A!
Onların hepsi senin evladın olacak demişti.
Evet, evet.
Ben zaten öğretmenlerin bir yönetici olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü küçük çapta onları yönetiyorsun. Bir, bir grup var ve yönetiyorsun.
Yani, evet, evet.
Çok fazla düşünmek de istemiyorum çünkü düşününce çıkmaza varıyorum.
Kanka şöyle bir şey var. Bence bizim multidisipliner çalışıyor olmamızın sebebi biz kendini tam olarak bulamadığı için birçok alana yönelen insanlarız.
Hı hı.
Yani birçok alanda kendimizi sınıyoruz. Ya bir de ilgili olduğun alanda çok daha kavrayıcı oluyorsun ya konuyu.
Evet. Bizim konumuz neydi lan harbi? Ben konuyu unuttum.
Bilmiyorum.
Neyse velhasıl kelam.
Velhasıl kelam.
<chuckles> Velhasıl kelam.
Böyle çok hızlı.
Hasıl mı hasıl mı? Uzatmamız mı? Ben velhasıl hızlı diye biliyorum. Yani hasıl değil de.
Bilmiyorum, şapkaya bağlı. Şapka varsa var. Uzundur.
Hemen bir bakıyorum. Bir öğretmen aday adayı olarak benim, e, düzgün telaffuz <chuckles>
Aday adayı. Her zaman bunu vurgulamamız gerekiyor. Aday adayı.
Arkadaşlar biliyorsunuz akademi çıktı.
Ah!
<chuckles> Benim bir yılda okumam.
Evet.
Ben, e, bildiğiniz şey on dört ay okumamız gerekiyormuş.
Bir yıl mı bir buçuk yıl mı? Bir buçuktu.
Bir yıl iki ay gibi düşün.
Ha.
Eğitim fakültesinden mezun olduğumuz için öyle. Eğitim fakültesinden mezun olmayanlar için daha uzun, iki yıl falan oluyor süreç.
A!
Hı hı.
Öncesinde de şey getirmişlerdi, formasyon falan vardı bir ara.
Hı hı. Aynen onlar kalktı işte.
Kalktı mı?
Ha, hepsi akademiye birleşti.
A! Ama o zaman, eee, ana bilim okuyan bir kişi akademiye mi gitmek zorunda öğretmen olmak istiyorsa?
Öğretmen olmak için.
A!
Kendime, eee, şey verecek olsaydım, tavsiye verecek olsaydım gerçekten hissettiğin tarafa git derdim ya.
Gerçekten bak, yani, hani, şey değil, evet çok badireler atlatıyorsun.
Hı hı.
Evet, çok sınanıyorsun bazı şeylerle. Fakat o sınanmanın boşa gitmediğini biliyorsun ya, işte o bir gurur kaynağı.
Ya, mesela ben potansiyelimi harcadığımı hissediyorum. Yani keşke ben o yıl abanmasaydım derslere.
Ben de.
Şimdi böyle konuşmak istemiyorum ama öğretmen adayı adayı olarak.
E ya Ya abi bak kanka
<chuckles> Yani üç yüz bin için yani ben yüz otuz dokuz bin yaptım. Keşke dört yüz bin yapacak olan bir öğrencinin seviyesinde çalışsaydım. Hani anladın mı? Kendimi bu kadar kasmasaydım kendi içimde.
kanka ben şöyle düşünüyorum açıkçası. on sekiz yaşındaki bir çocuğa hayatında bu kadar büyük bir karar verecek yetkinliği vermemen lazım.
Hı hı.
Evet, on sekiz yaşında olabilir. Evet, reşit olabilir. Fakat bu çocuk on sekiz yaşında. Hani ne kadar yetkin olabilir hayatla ilgili?
Bu arada ben bizi tebrik ediyorum ya bizim. Çünkü gerçekten bayağı zihinsel savaş veriyorsun ya her şeye.
Çok büyük.
Ailen bir şey bekliyor, yapman gerekiyor, o kadar gelmişsin, okuman gerekiyor. Hani sana o desteği de veriyorlar.
Imm.
Üniversite okuma desteği. Herkes vermeyebilir bu arada ailesi.
E, tabii canım, evet.
Bir baskı var, her şekilde bir yeri kazanmam gerekiyor. Ya benim ailem mesela şey, ııı, şey üzerine baskı kurdu. Belki baskı kurmak istememişlerdir de bir şey kazanacağımı biliyorlar ya, hani, onun altını da doldurmak istiyorum.
Hıı.
Çünkü bana o şekilde bir güven, eee, duyuyorlar.
A, evet. Ya, işte, beklentiyi karşılamak istiyorsun aslında. Bir de sana verilen emeğin de karşılığını vermek istiyorsun.
Evet. Evet.
Ama, yani, şöyle bir şey var: on sekiz yaşında bir çocuğun, yani çocuk diyeceğim, reşit olabilir ama yani o dönemi yaşadığım için kendime çocuk diyorum.
Evet. Çocuğuz ya.
Evet, yani, hani, bu kadar büyük bir stres altına girmesine gerek yok.
Ve şöyle bir şey de var. Hayatını o meslekte idame edeceksin. Yani gerçek Vermemeliyiz ya da eğitimi bunun üzerine yapacaksın.
Aynen, o kararı o yaşta vermemen lazım.
Yani keşke imkânı olsa da mesela spesifik mesela öğretmenlik olur, mühendislik olur vesaire.
Aynen. Hıı.
Küçük küçük gidebileceğimiz bir yerler olsa.
Mustafa hocam, seni çok seviyorum. Gerçekten çok tatlı bir hocasın ve şu an baktığımda bak on sekiz yaşındaki olan onun verdiği tavsiyelere baktığımda gerçekten ne kadar yerinde tavsiyeler olduğunu görüyorum ve hatırladıkça, hani, gerçekten bu adam neymiş lan falan oluyorum yani.
Evet. <chuckles> Evet, ben Latif Hoca'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Onu da çok seviyorum.
Ya, o da çok tatlıydı lan.
Evet, gerçekten ya çocuğa dokunabilmen gerekiyor ya.
<chuckles>
Yani tecrübelerini ona aktarman gerekiyor.
Evet.
Sadece ders anlatmak da değil.
Evet.
Çünkü onlar bir hayat yaşıyorlar. Senin geçtiğin aşamalardan geçecekler ve onlara yol göstermen gerekiyor.
Evet. Evet.
Ben öyle bir öğretmen olmak istiyorum. Yani bir çocuğun hayatına bile dokunabileceksem ileride böyle anılmak istiyorum, anladın mı? Senin o hocaları andığın gibi anılmak istiyorum.
Evet, evet. Hı hı.
Öğretmen olacaksam maddiyatını da üzerimde almak istiyorum.
Hıı.
Karşılığını almak istiyorum. Tek yapmam gereken bu ya. Yani ben dünyayı yönetmek istemiyorum ki.
Evet. Ya, böyle
Ben kendi küçük dünyamda, kendi küçük çevremde yaşamak ve mutlu olmak istiyorum ya sadece bu.
Evet, yani biz şey istemiyoruz, multimilyarder olalım da <chuckles> olsa isteriz ama yani böy bunları hedefleyen insanlar değiliz.
Evet, olursak güzel olur. Orası ayrı mesele. <laughs> Evet.
Biz biraz daha kendi kabuğunda dönüş düşünen insanlarız.
Evet.
Ben kendi çekirdek ailemi ve kendimi mutlu görmek istiyorum. Annemi tatile gönderebilmek istiyorum, anladın mı?
Evet.
Eline parasını verip, biletini verip gidiyorsun ve tatil yapıyorsun ve hiçbir itiraz istemiyorum diyebilmek istiyorum mesela.
Evet.
Ya, bunun için para biriktirmem gerekiyorsa biriktireyim ama parayı biriktirirken de bu ayı götürebilecek miyim acaba, bu aya yetebilecek miyim acaba'yı düşünmek istemiyorum.
Endişesini.
Böyle, işte, yurt dışında bir evim olsun, oraya gideyim, üç arabam olsun. Kardeşim ben kendime yetebileyim, kafam rahatsa okay'dir hocam. Yani şu an gerçekten en debelendiğimiz, kendimize yetemediğimiz, ne maddi ne manevi anlamda bir dönemdeyiz ve aslında bunun karamsarlığına erişmek istemiyorum.
Biz ufak ufak, hani, parası olan, kendi çapında parası olan insanlarız ve mutlu olabiliyoruz.
Evet.
Hani, biz yapmamız gereken aktiviteleri de yapıyoruz.
Hıı.
Çok dehşet büyük aktiviteler yapmıyoruz da yapabildiğimiz şeyleri yapıyoruz.
Evet. Biz yine bunları yaparken ayın sonunu düşünüyoruz, anladın mı?
Evet.
Bu bizim tercihimiz bu arada. Biz bunu yapmayabiliriz ama yirmili yaşlara ilk defa geleceksin.
Hı hı.
İlk defa yaşıyoruz.
Evet, evet.
O yüzden, hani, dolu dolu yaşamak istiyoruz. Altında bu var yani. Herkes bunu yapmak zorunda değil ama bunu olması pahasına, gerçekten yirmili yaşları iyi geçirme pahasına ayın sonunu düşünmeyi göze alıyoruz.
Evet. Ya, şöyle oluyor süreç, sanırım ben gözlemlediğim kadarıyla, ya, çok istisnai koşullar olmadığı sürece bir otuz yaşına kadar böyle devam ediyor.
Hıı.
otuzdan sonra
Kanka deme onu işte ya.
otuzdan sonra oluyor ya. Ma yani gerçekten yirmili yaşlarda ben olabildiğince bu arada bir yerleri gezmeye çalışıyorum. Benim bu arada en büyük hayalim ilk başta Türkiye olmak üzere sonrasında gerçekten dünyayı gezebilmek. Oranın oraları da görmek.
Evet.
Yaşayamasam bile orada, hani, ya oraya gittim gördüm, şu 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 vardı.